Masum bir kızı tutukladınız. Suçlamayı da ondan sonra yaptınız. Dava kapandı. Kararınızı bildirirseniz biz gidelim. Bundan sonra karşına ancak Deep'in geçmişini tamamen ortaya çıkardığımda geleceğim. Çünkü ben sana aşık oldum. Seni seviyorum Aarohi.
Hayır!
Aha, ah, ah. Birinin beni bıçaklaması kalbimi parçalamaz. Kalbim kırılacaksa bu ancak senin yüzünden olur. Yalvarırım beni bir kez olsun dinle Aarohi.
Yeter artık, senden bir kelime daha duymak istemiyorum.
Şimdi anladım. Sen Tara'nın casususun. Ona bütün bilgileri sen ulaştırıyorsun.
Ne saçmalıyorsun Deep? Ben bir şey yapmadım.
Sen ne yüzle buraya geldin?
Deep lütfen beni bir kez olsun dinle.
Deep su iç.
yirmi dört saatimiz var. Deni'ye yaptıklarının hesabını onlara mutlaka soracağım. İntikamını alacağım.
Ama bunu nasıl yapacağız? Nerede saklandıklarını bile bilmiyoruz Deep.
yirmi dört saatimiz var. Nasılsın amcacığım? Beni burada gördüğün için kötü hissediyor olmalısın. Ortakların serbestçe dışarıda dolaşıyor. Galiba seni hiç umursamıyorlar ama yalnızlığın fazla sürmeyecek. Bir müfettişle konuştum. Başka bir hapishaneye nakledileceksin. Hangi hapishane bilmek istemez misin? Neyse. Boş ver. Bana çok iyilik yaptın amca. Bu yüzden sana söylemek benim görevim. Seni gönderecekleri hapishanede en azılı suçlular kalıyor. Sicilleri gerçekten çok kötü. Biliyor musun Aarohi? Mahkumlardan biri on yedi cinayet işlemiş. Birinin de tuhaf bir hobisi var. İnsanları küçük küçük parçalara ayırıp akbabaları besliyormuş. Yerinde olsam bunu düşünürdüm. Onların arasında nasıl hayatta kalacaksın?
Ellerin nasıl da titriyor. Bu arada bundan korkmana gerek yok, seni kurtarabilirim. Geçmişe ait bütün tıbbi raporlarım benim elimde. Kısa süre içinde senin engelli biri olduğunu kanıtlayabilirim. Tara, Virat ve Roma. Onlarla ilgin olmadığını kanıtlarım. Bendeki bu raporlar hürriyetini sağlayacak. Her neyse. Şimdi söyle, Tara, Virat ve Roma nerede saklanıyor? Bana yerlerini söylersen seni bu hapishaneden kurtarırım. Hadi Aarohi gidelim. Öğle yemeği vaktimiz geldi. Hadi gidelim.
Deep, bekle. Tamam, her şeyi anlatacağım. Ama sana onların kaldığı yeri söylersem eğer beni buradan kurtarır mısın?
Elbette.
Alo, Bay Virat?
Polis şu anda her yere baskın yapıyor. Daha ne kadar kaçacaklar?
Hadi çabuk ol.
Kimse yok.
Ha, o yaşlı sersemin beni arkamdan hançerleyeceğini bilseydim onu bir an bile yaşatmaz öldürürdüm. Ah şükürler olsun.
Polisler, çabuk içeri. Hadi, hadi, hadi. Tamam. Buraya bile geldiler. Polisler şu ana kadar saklandığımız her yere baskın yaptı. Acaba burası kimin evi? Eğer sahibi gelirse başımız derde girer.
Umarım buraya gelen ilk kişi Aarohi olur.
Polis, hemen saklanmamız gerek. Çabuk.
Çok yakında o katillerin yerini öğreneceğiz. Müfettiş her an bize müjdeyi verebilir. Bu sefer bir yere kaçamayacaklar. Cezalarını çekecekler. Ölüm cezası.
Deep, tek başına gitmeyeceksin.
Hayır Aarohi. Deni benim yüzümden öldürüldü. Eğer onu dinleseydim bugün yaşıyor olacaktı.
Kesinlikle haklısın ama yalnız gitmeyeceksin, seninle geleceğim.
Hayır Aarohi. Bir de seni kaybetmek istemiyorum. Bu işi tek başıma yapacağım. Çavanni pek iyi değildi. Gidip ona bir bakayım.
Alo? Senin yüzünden çok fazla insan öldü. Artık saymakta zorlanıyorum. Önce abin, sonra Niku ve en sonda yengen ve Vedika, değil mi? Hatta zavallı Deni bile öldü. Şurası açık ki seni seven insanlar nedense birer birer aynı kaderi paylaşıyor. Ölüm. Şu anda hayatta kalan bir kişi var. Hani şu seni çok seven adam, o da değil. Çok yakında ölüm onun da kapısını çalacak. Çok az kaldı. Sen ne dersin? Bundan sağ kurtulabilecek mi? Hayır, hayır Tara, sakın deyip... Ha, alo? A- Artık vakti geldi anne. Uzun zamandır beklediğim an geldi. Deep! Deep!
Aarohi! Bu ne? Ne bu? Aarohi? Aarohi aç şu kapıyı lütfen.
Hayır, açmayacağım Deep. Ölüm yolunda yalnız ilerlemene izin vermeyeceğim. Onlar senin değil benim düşmanım ve bu benim savaşım. Zaten benim yüzümden birçok insan öldü. Biri daha ölürse bu acıya katlanamam. Sevgimin hatırına Deep. Lütfen bir yere gitmeyeceksin.
Aarohi delilik etme. Kapıyı aç, dinle beni. Hiçbir şey yapmayacaksın Aarohi. Aarohi! Aarohi! Aarohi!
O yer burası. Aramayı buradan yaptılar. Biz de uydu takibiyle yerlerini belirledik.
Bugün kurtulamayacaklar. Onları saklandıkları delikten çıkartacağım.
Bayan Aarohi, bu işi bize bırakırsanız çok iyi olur efendim. Çünkü karşılarına çıkmanız sizin için hiç de iyi olmaz.
Artık sabrım kalmadı müfettiş. Hiçbir şey yapmadan oturamam. Çünkü eğer ben bir şey yapmazsam Deep öfkeyle istenmeyen şeyler yapar. Onları öldürmeye yemin etti. Lütfen burayı iyice arayın. Burada olabilirler.
Tamam. Ama çok dikkatli olun. Bir memurumuz yanınızda olacak. Dilip, hanımefendiyle git. Şurayı arayalım. En son buradan aradılar. Sonraki konumlarını bilmiyoruz. Bizi oyalıyorlar. Sanırım gitsek iyi olacak.
Hayır, hayır, hayır. Her yeri aradık ama onları bulamadık işte. Burada olduklarına eminim. Bir kez daha arayalım. Eğer bulamazsak gideriz. Son bir kez daha lütfen.
Tamam öyleyse. Bir kez daha arayacağız. Hadi gidelim, yürüyün.
Yukarıya da bakalım.
Hadi şuraya da bak. Aç. Hadi çabuk. Kımıldamayın.
Silah sesleri geliyor. Lütfen burada kalın. Hemen dönerim. Dışarı çıkmayın.
Aarohi, nereye bakıyorsun? Ben arkandayım. Sen benim gölgemsin. Kaderim bana bağlı. Hayır, bu mümkün değil. Olamaz. Tara zannettim. Ne oluyor bana? Bu Tara mıydı? Yoksa gördüğüm bir hayal miydi? Burada kimse yok.
Biliyor musun Aarohi? Ne zamandır bu anı bekliyorum. Sen ve ben. Sadece ikimiz, başkası yok. Yüz yüze. <laughs> Hadi gel. Ah! Varlığımın amacını biliyorsun değil mi? Senin bu yüzün var ya, gerçekten çok işime yaradı biliyor musun? Ama sen, sendeki yüzümü suistimal ettin. Benden hayatımı almak istedin. Tara olarak hayatını yaşamak istedin. Tara olarak! Günahlarımın bedelini sana ödetmek için seni buldum. Artık bunu anladın mı? Ancak sen kurnazlık yapıp günahlarımın bedelini bana ödettin. Bu yaptıklarının bedelini ödemem gerekiyor, öyle değil mi? Tamam, cezana gelince, senin cezan ölüm.
Hey! Çabuk! Kadını da yakalayın. Virat, seni tutukluyorum.
Canını bağışlamayacağım. Şimdiye kadar anlamış olmalısın. Tara'nın pençesinden kurtulmak o kadar da kolay değildir. Bu yüzden de beni fazla uğraştırma.
Virat!
Silahlarınızı bırakın yoksa onu öldürürüm.
Hey! Hayır! Dur yapma Virat! Hayır!
Kimse silahını bırakmasın.
Hemen bırakın silahlarınızı yoksa onu öldürürüm.
Etrafın sarıldı.
Kaçmak için daha ne kadar uğraşacaksın? Bütün suçlamaları kabul edip sessizce hapse girsen en iyisi olacaktır. En azından güvende olursun. Bir düşün. Parmaklıkların arkasında, duvarların arkasında, üstelik etrafında gardiyanlar da olurdu. Hayatta kalırsın. Ama sen ne yaptın? Beni hapse attırdın. Ben idam cezası alırken sen serbest kaldın. Bunun cezasını çekeceksin. Ama biliyor musun? Senin işlediğin en büyük günah neydi? Benim adımı, kimliğimi, hayatımı, aşkımı, benim kocamı aldın. Benim Deep'imi, her şeyi çaldın. Deep sadece benim. Bunun bedelini ödeme vakti geldi.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Buradan çıkmam gerek. Aarohi. Kendisi ölüme koştu ve beni...
Benden başka bir şey isteseydin Aarohi, beni hiç üzmezdi. Ama benden aldığın şey çok kıymetliydi. Benim elimden Deep'i aldın ve Deep... <laughs> Benim Tara senin de Aarohi olduğunu biliyordu. O zaman neden bana ihanet etti bir türlü anlayamıyorum. Sebebi benim yüzüm müydü? Hayır. Sebebi senin yüzündü. Bana çok benziyor. Ama benim yüzüm değil. Deep bana ait. Sadece bana. Üzerinde sadece benim hakkım var. Düğün yeminlerini benim için etmeliydi. Sözler verecekse benim için vermeliydi. Deep'in hayatında sadece bana yer var. Başkasına değil. Deep'i elimden almanın cezasını çekeceksin ve geriye sadece benim yüzüm kalacak. Artık ölmem gerekiyor Aarohi. Ölmem gerekiyor! Ah! Yüzlerimizi bize yüce Tanrı verdi Tara. Ama davranışlarımız ve değerlerimiz tamamen farklı. Ne tuhaf değil mi? İnsanlar iyilik de yapar, kötülük de ama sen hep kötü oldun. Geriye tek yüz kalacak. Tara'nınki. Bunu kafana sok Aarohi. Tara asla kaybetmez. Sen kimsin ki kimin ölüp kimin ölmeyeceğine karar verebiliyorsun? Hayat ve ölüm senin elinde değil. Sürekli Deep'ten bahsediyorsun. Deep'i seviyor musun peki? Hayır. Eğer Deep'i sevmiş olsaydın geçmişiyle ilgili sırrı ondan saklamazdın. Sen sevmeyi bilmiyorsun Tara. Tek bildiğin masum insanları acıdan öldürmek. Abimi öldürdün, Niku'yu, yengemi, Vedika'yı, Deli'yi öldürdün ve daha kim bilir kaç kişiyi öldürdün. Hatta belki Deep'in annesini de sen öldürdün. O kadar suçu işledin ki günahların affedilir değil, emin ol.
Bu yüzden de ölmem gerekiyor. Birini öldürmek için sadece cesarete gerek duyulmaz Aarohi. Bunun için güçlü irade gerekir. Bu da sadece Tara'da var, sende yok. Beni öldürmek mi istiyorsun? Öldür. Deep'i sevdiği kadının Tara gibi bir katil olduğunu öğrendiği zaman, Tara'dan farkın kalmadığında yaşayacağı acıyı düşün Aarohi. <laughs> Seni öldürüp ellerimi kana bulamak istemiyorum. Seni öldüren ben olmayacağım. Seni ya polis vuracak ya da bundan bir şekilde kurtulursan idam sehpası seni bekliyor olacak.
Aarohi, Bayan Aarohi neredesiniz?
Bak işte, polis de geldi. İdam sehpasının seni beklediğini söylemiştim. Ben hapiste çürürken Deep'le hayatını yaşayabileceğini mi sanıyorsun sen? İmkansız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.